Merhaba değerli takipçilerimiz. Almanya'da büyük değişim kapıda. 2025 Federal Meclis seçimleri tamamlandı ve kesin olmayan sonuçlar açıklandı. Bu seçimler özellikle göç politikaları ve iltica süreçleri açısından büyük önem taşıyor. Bugün sizlerle seçim sonuçlarının analizini yapacak ve göçmenler için ne anlama geldiğini konuşacağız. Eğer Almanya'da yaşıyorsanız veya yaşamayı düşünüyorsanız bu video sizin için çok önemli bilgiler içeriyor. Lütfen sonuna kadar izleyin ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Almanya'da 2025 seçimleri sona erdi ve meclis dağılımı şu şekilde şekillendi. CDU, CSU yani Muhafazakar Parti 208 koltuk ve %28.52 ile Friedrich Merz liderliğinde hükümet kurma şansı yüksek. AfD aşırı sağ parti 152 koltuk ve %20.8 ile büyük bir yükseliş gösterdi ve göç politikalarını sıkılaştırmayı savunuyor. SPD, Sosyal Demokratlar 120 koltuk ve %16.41 ile Olaf Scholz'un liderliğinde oy kaybı yaşadı. Yeşiller yani Grüne 85 koltuk ve %11.61 ile çevre ve sosyal politikalar konusunda etkisini sürdürmeye çalışacak. Bu sonuçlar Almanya'da göç politikalarının daha da sıkılaşabileceğinin sinyalini veriyor. Özellikle CDU-CSU ve AfD'nin yükselişi, iltica ve entegrasyon konularında daha katı politikaların gündeme gelmesine neden olabilir. Sınır kontrolleri artıyor. Almanya'nın 9 ülkeyle olan sınırlarında sıkı kontroller devam edecek. Schengen kurallarının geçici olarak askıya alınması süresi uzatılabilir. Sınırda yapılan iltica başvurularının reddedilme oranı artabilir. İltica süreçleri zorlaşıyor. Başvurular artık daha detaylı incelenecek. Güvenli ülkelerden gelen sığınmacılar doğrudan reddedilecek. Süreçler hızlandırılarak başvuruların daha kısa sürede sonuçlanması sağlanacak. Sosyal haklar yeniden düzenleniyor. Göçmenlere verilen sosyal yardımlar azaltılabilir. Entegrasyon kurslarına katılım zorunlu hale gelebilir. Almanca dil seviyesi şartları artırılabilir. Vatandaşlık şartları sıkılaşıyor. Vatandaşlık başvurularında geçmiş araştırmaları daha kapsamlı yapılacak. Almanca dil yeterliliği testleri zorlaşabilir. Uzun süreli oturum izni şartları değişebilir. Eğer Almanya'da yaşıyorsanız veya gelmeyi planlıyorsanız bu değişikliklere hazırlıklı olmalısınız. Belgelerinizi düzenleyin. Oturum izinlerinizi kontrol edin. Pasaport ve diğer resmi evraklarınızın süresini takip edin. Tüm resmi evrakların fotokopilerini saklayın.
Dil ve entegrasyon önemli. Almanca öğrenmeye ağırlık verin. En az B1 seviyesine ulaşmaya çalışın. Entegrasyon kurslarına düzenli olarak katılın. Resmi dairelerde işlemlerinizi kendiniz yapabilecek seviyeye gelin. İş ve eğitim. Meslek eğitimlerine öncelik verin. İş arama süreçlerinizi hızlandırın ve Alman iş piyasasına uyum sağlayın. Diplomalarınızı denkliğe çevirin. Almanya'da 2025 seçimleri büyük değişimlerin habercisi oldu. Yeni hükümetin politikaları netleştikçe sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.